Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere Razer Hammerhead True Wireless Pro tam kablosuz üst düzey kulaklıkların incelemesini yapacağım. Razer Hammerhead True Wireless Pro oldukça zengin bir kutu içeriğiyle bizlere sunuluyor arkadaşlar. Kutunun içerisinde kablosuz kulaklıklarımız, kulaklıkları taşımak ve şarj etmek için tasarlanmış minik kutu, kullanma kılavuzu, Razer'dan bir teşekkür mesajı, U S B tip C şarj kablosu ve farklı boyutlarda, farklı yapılarda altı çift silikon kulaklık yastığı ve bir çift sünger kulak yastığı bulunuyor. Daha iyi ses izolasyonu ve daha rahat kullanım deneyimi için sünger kulak yastıklarını deneyebilirsiniz arkadaşlar. Birçok müzik tutkunu bu sünger dokuya sahip olan Comply kulak yastıklarını silikon olanlara göre daha çok beğeniyor. Razer'ın kutu içeriğinde bu denli zengin çeşit sunması sevindirici. Tamamen kablosuz tasarıma sahip olan bu kulaklıklar gerek görsel çekicilik gerekse fonksiyonellik açısından üst seviyede. Razer Hammerhead True Wireless Pro kulaklıklar benim kulağıma çok rahat bir şekilde oturdu ve hareketli haldeyken bile kulağımdan çıkmadı. Apple'ın standart silikonsuz AirPods kulaklıklarına göre kulağıma çok daha sağlam oturduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kullanım esnasında herhangi bir güvensizlik hissi yaşamadım. Bu kulaklıklar ayrıca I P X dört seviyesinde suya dayanıklı yapıda. Yani bu kulaklıklar terleme ya da yağmura maruz kalma durumlarında su geçirmeyecektir. Ancak şunu belirteyim, bu kulaklıklarla duşa, havuza ya da denize girmeyi asla denemeyin. Böyle bir kulaklığın kulağınızdan düşüp kaybolması isteyeceğiniz en son şeydir. Dolayısıyla kulağınıza en uygun silikonu seçmeniz sizin yararınıza olacaktır arkadaşlar. Ben sünger yapıdaki Comply Black Foam Tips'i kullanarak son derece iyi bir deneyim yaşadım. Kulaklıkların üstündeki parlak yuvarlak noktada Razer'ın ikonik yılan tasarımı hemen dikkat çekiyor. Burası sadece tasarıma renk katmak ya da cihazı karizmatik göstermek için yapılmamış. Bu noktaya dokunarak çeşitli fonksiyonları gerçekleştirebiliyorsunuz. Buraya bir kez dokunarak gelen çağrıya cevap verebilir ya da çağrıyı sonlandırabilirsiniz. Çağrı olmayan durumda tek dokunuş müziği başlatır ve sonlandırır. Kulaklığın üstüne iki kez dokunduğunuzda bir sonraki müziğe geçebilir. Üç kez dokunduğunuzda ise bir önceki müziğe geri dönebilirsiniz. Kulaklığın dokunmatik bölgesine dört saniye boyunca basılı tuttuğunuzda eşleşme modunu açıyorsunuz arkadaşlar. İki kere kısa basıp üçüncü dokunuşu iki saniye sürdürdüğünüzde ise gaming modu yani oyuncu modunu aktif hale getirebilirsiniz. Tüm bunların dışında iki saniye boyunca dokunuş yaptığınızda aktif gürültü engelleme özelliğini açıp kapatabiliyorsunuz. Kulaklık tüm bu dokunuş fonksiyonlarını size sesli olarak geri bildirecek. Yani İngilizce olarak size şu fonksiyonu açtınız diye söyleyecektir. Ayrıca tüm bu fonksiyonları Razer Hammerhead True Wireless App adlı uygulama üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Kulaklıkların tasarımına söyleyecek fazla söz yok. Bence özellikle oyun tutkunları için çok çekici, çok karizmatik kulaklıklar karşımızda. Şimdi cihazın saklama ve şarj kutusunun detaylarına göz atalım. Razer Hammerhead True Wireless kulaklıklar neredeyse bütün tam kablosuz kulaklıklarda olduğu gibi hem kulaklıkları korumak için hem de şarj fonksiyonu sağlamak için bir kutu ile birlikte geliyor. Bu kutu kulaklıkları dört kez tam şarj edebiliyor.
Bu sayede dört saat civarı kullanım süresi sunan kulaklıklar şarj kutusunun ekstra gücüyle birlikte toplam yirmi saat civarında bir kullanım süresi sağlayabiliyor. Kutunun içerisinde kulaklıklar varken ki toplam ağırlık sadece elli üç gram. Kulaklık kutusunun üstünde bir L E D bildirim ışığı da bulunuyor arkadaşlar. Bu ışık kutu fişe takılıyken kırmızıysa cihazın şarj olmaya devam ettiğini, yeşil ise tam şarj olduğunu ve şarjın bittiğini gösteriyor. Kutu güçten kesildiğinde, yani standart dışarıda kullanıldığında ise bu L E D ışık yeşilse pilin yüksek seviyede olduğunu, turuncuysa şarjın az olduğunu, kırmızı yanıp sönüyorsa pilin kritik seviyede olduğunu gösterebiliyor. Cebinizde ya da çantanızda kolayca taşıyabileceğiniz kadar minik boyutlara sahip olan Razer Hammerhead True Wireless Pro kulaklıklar tasarım açısından bence takdiri hak ediyor. Bu kulaklıklar malzeme kalitesi, tasarım çizgileri, fonksiyonellik ve dokunuş hissiyatı açısından son derece başarılı olmuş. Kullandığım süreçte eksiklik hissettiğim tek tasarım detayı ses arttırma azaltma özelliğinin kulak üstündeki dokunuş panelinden yapılamamasıydı. Bunun üstesinden bir firmware güncellemesiyle gelinebilir. Umarım Razer firması bu konuya da el atar. Ses arttırma ve azaltma işlemleri için kulaklıkları bağladığınız cihazı kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi geldik teknik özellikler ve performans tarafına, biraz ses deneyimine değinelim arkadaşlar. Razer Hammerhead True Wireless Pro T H X sertifikasına ileri seviye hibrit aktif gürültü engelleme özelliğine sahip olan bir tam kablosuz kulak içi kulaklık. on milimetre sürücülere ve on altı ohm empedansa sahip olan bu kulaklıklar yirmi hertz ile yirmi kilohertz arası frekans tepki aralığı sunuyor. Özelleştirilebilir equalizer sayesinde kulaklıkların ses tonunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ya da işleri komple T H X teknolojisine bırakabiliyorsunuz. Her iki seçenek için de şunu söylemem gerekiyor. Kulaklıkların ses netliği ve ses kalitesi çok üst seviyede ama bu kulaklıklar bas hastaları için, bas tutkunları için çok muhteşem bir kulaklık olmayabilir. Kulağınızda böyle deprem etkisi yaratacak baslar arıyorsanız bu kulaklıklar istediğinizi veremeyebilir. Ancak bu söylediklerim kulaklıkların ses kalitesinin kötü olduğu izlenimini de vermesin. Video izlerken, müzik dinlerken, oyun oynarken bütün sesleri en küçük ayrıntısına kadar duyabilir ve üst düzey ses deneyiminin keyfini çıkarabilirsiniz. A N C yani aktif gürültü engelleme teknolojisiyle ortamdan kendinizi tamamen soyutlayarak müziğin ya da oyunun keyfini çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Burada tek sıkıntı dışarıdan biri size seslendiğinde onu duymayacak olmanız. Eğer yakınınızda birinin sizinle iletişime geçme ihtimali varsa gürültü engelleme teknolojisini kullanmayın derim. Çünkü dışarıdakileri gerçekten duyamıyorsunuz. Bu kulaklıkları kullandığım sürede ses deneyimi beni gerçekten hiç üzmedi. Aşırı bas tutkunu biri olmadığım için de ses gücü ve ses kalitesi benim için son derece yeterliydi. Razer Hammerhead True Wireless Pro'nun beğenmediğim tek noktası telefonla yaptığım görüşmeler oldu. Bu kulaklıklar müzik dinlerken, video izlerken ya da oyun oynarken gösterdiği başarıyı bence sesli görüşmelerde sağlayamıyor. Kulaklığın karşı tarafa ilettiği sesin kalitesi düşük. Hele ki ortam gürültülü bir ortamsa karşınızdaki kişi sizi duymakta zorlanabilir arkadaşlar.
Bu kulaklığın en büyük handikapının da bu olduğunu düşünüyorum. Bu denli iyi bir kulaklıkta konuşma esnasında gürültü engelleme özelliğinin bu kadar zayıf olması beni üzdü. Şimdi verdiğim tüm bilgilerin ardından gelelim sonuca, yani Cihaz T V'nin yorumuna. Yurt dışında yüz doksan dokuz dolar fiyatla satılan bu kulaklıkların Türkiye fiyatını maalesef bulamadım. Şu anda stoklarda gözükmüyor. Dolayısıyla fiyat bazında bir kıyaslama yapamıyorum. Ancak bu kulaklıklar gayet doyurucu bir ses deneyimi vaat ediyor. Aktif gürültü engelleme işini iyi yapan kulaklıkların pil ömrü benim için yeterliydi. Müzik deneyimi ise beklentimin üstünde bir başarıya sahipti. Bu kulaklıkların iki tane handikapı olduğunu düşünüyorum. Birincisi kulaklık üstündeki dokunmatik panelle ses ayarlamasının yapılamaması. Bunun çok net bir eksi puan hak ettiğini düşünmüyorum ama belirtmekte yine de fayda olacaktır. Razer'ın bu konuyla ilgili bir güncelleme yapması çok da zor değildir diye düşünüyorum. İkinci ve en büyük handikapsa sesli görüşmelerdeki kalite eksikliği. Özellikle dış mekanlarda telefon görüşmesi yaparken karşı taraf sesinizi düzgün duyamayabiliyor maalesef. Gürültü engelleme özelliği bence görüşmeler için daha iyi olmalıydı. Sonuç olarak bu kulaklıkları arkadaşlar on üzerinden sekiz buçuk puan veriyorum ve Cihaz T V başarılı tasarım ödülüne layık görüyorum. Cihaz hakkında sorularınız varsa yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı içinse kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.